Emanetin. Ya nasıl? Zaman böyle parmaklarımızın arasından akıp gidiyor. kırk yedi sene. kırk yedi sene önce bana demiştin ki.
Ayşem. Bak. Bunu da sana yaptım.
Adımın baş harfini işlemişsin.
Ben senin adını kalbime işlemişim Ayşem. Tesbih ne ki? Oğlum. Oğlum. Bak babam burada. Ağlama mi? Sen ağlarsan benim ciğerim sökülür, ağlama. Karar verdim Ayşem. Adını Hazar yazdıracağım kütüğe. Nasuh'un oğlu Hazar.
Güzel isimmiş.
Sulh demek Hazar. Barış demek. Barışla huzurla büyüsün. Kötülük görmesin, öfke bilmesin. Rabbim adıyla büyütsün evladımızı.
Hazar.
Sevdin mi?
Sevdim.
Burada yaşayacağız seninle. Evlatlarımız çoğalacak. Burada büyüteceğiz.
İşte bu ağaç gibi biz de kendi yurdumuzda kök salacağız. Her şeyi yoluna koyacağım ben. Oğlum, burası senin baba ocağın. Burası bizim yuvamız.
Ama burası kimseye yuva olmadı Nasuh. Burası Ayşe'ye mezar oldu.
Kimsin sen? Sana kim anlattı bütün bunları? Ha, kim söyledi? Nereden biliyorsun? Kimsin sen?
Ayşe'yim ben. Oğlumuzun anası. Seviyorum dediğin Ayşe'yim ben.
Kim söyledi sana bunları? Ha, kim anlattı? Söyle! Söyle yoksa kötü şeyler olacak, söyle!
Bendim.
Sen Ayşe değilsin!
Ben Ayşe'yim.
Benim Ayşe'min gözleri sevgi doluydu. Ama senin gözlerinde sadece nefret var.
O sevgiyi sen aldın Ayşe'nin gözlerinden, yerine nefreti sen koydun. Ayşe'yim ben.
Değilsin!
Ayşe'yim.
Değilsin. Kim söyledi sana bunları? Kim anlattı ha? O tespihi kim verdi sana?
O tesbihi sen yaptın bana. Benim için yaptın.
Sen Ayşe olamazsın. Olamazsın.
Ayşe öldü Nasuh. O da, kardeşleri de öldü oğlum. Hiçbiri yangından kurtulamadı.
Azize Hanım tedavi için çok geç kalmıştı. Sırtındaki yanık izlerini alabildiğince azaltmaya çalıştım. Günümüzde dahi temizlenmesi çok zor. Ama tamamen kaybolması bugün dahi imkansız. Ha, sadece sırtından değil, üç kez de yüzünden ameliyat ettim. Burnundan ve çenesinden.
Ayşe, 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 Ayşe.
Ayşe'den kalan ne varsa öldürdün. Şimdi ödeşmek zamanı. Ben de senden kalan ne varsa öldüreceğim Nasuh. Bunca yıl nasıl içimde bir ölüyle yaşadıysam sen de öyle yaşayacaksın.
Sen,
Sen, sen benim evladımın öldüğü yerde düğün yaptın. Sen benim evladımın yanıp kül olduğu yerde başka evlatlar yetiştirdin.
sen bir şey bilmiyorsun. Ölmüştün sen. Öyle dediler bana. Ben bunca zaman burada.
Sen katilsin Nasuh.
<laughs>
Sen katilsin. Ölmüş oğlumun hatırasına bile hürmet etmedin. Onun adını alıp yeni doğmuş çocuğuna taktın utanmadan. Sen, sen katilsin. Sen bizi öldürdün. Sen bizi öldürdün. Sıra bende.
Azize. Azize! Yolumu kesiyorsan karşıma çıkacaksın. Ne derdin varsa yüzüme söyleyeceksin. Korkak gibi saklanma.
Sana Azize Hanım'ın sözünü getirdim.
Niye? Niye kendi söylemiyor? Cesareti mi yok?
Artık senin onunla bir işin yok. Senin bu dünyada da bir işin yok. Burası yolun sonu.
Var git yoluna. Var git yoluna, kıydırtma canını.
Benim yolum onun yolu. Hanım Azize Hanım'a helal olsun.
Bak gençsin. Var git yoluna, kıydırtma canına.
Sen bana değil, ben sana kıyacağım Şadoğlu. Azize Hanım dedi ki, babaların günahını evlatlar öder.
Öldü. Ayşe öldü. Artık her şeyi biliyorsun.
Sen bir şey bilmiyorsun Ayşe.
Ayşe öldü. Ayşe öldü, onu sen öldürdün. Ayşe'yi sen öldürdün, sen bizi öldürdün, sen evladımı öldürdün, sen bizi öldürdün.
Bunca kötülük, bunca acı. Bir şey bilmiyorsun sen Ayşe.
Ayşe öldü. Ayşe öldü. Ayşe öldü, onu sen öldürdün. O seni sevmişti. Sana inanmıştı. Onu sen öldürdün. Ben Azize'yim artık, anladın mı? Azize'yim ben artık. Ayşe öldü. Azize'yim. Seni tek tanıyan kişi benim. Anladın mı? Şimdi git oğlunun ölüsünü al. Sen benden bir evlat aldın. Şimdi borcunu ödeme vakti nasıl? Ben de senin evladını aldım. Hazar öldü.
Ne yaptın sen Ayşe? Ne yaptın? Ne demek Hazar öldü? Ne yaptın sen?
Başından beri yapmam gereken şeyi yaptım, anladın mı? Benim evladıma karşılık senin evladın Hazar öldü.
Ayşe! Ne yaptın sen? Hazar bizim evladımız. Hazar bizim oğlumuz. Hazar senin oğlun. Hazar yangında ölmedi. Hazar kurtuldu. Hazar senin oğlun Ayşe. Hazar bizim oğlumuz. Bizim oğlumuz. Ha, ne yaptın sen? Ne yaptın sen Ayşe? Ah.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.